Şunu görüyorum, daha önceden de konuştuk yine. Avrupa'ya baktığımız zaman kimi ülkelere çocuk henüz ilköğretim okulundayken ya da ortaokuldayken onun neye yatkın olduğu belirleniyor bir şekilde. Mühendisse mühendislik noktasında o çocuğa nasıl bir eğitime tabi tutulması gerektiği belirleniyor. Doktor olabilecekse bu şekilde. Ama bizim için belirli bir meslek dalları var, belirli bir meslek grupları ve o belirli bir meslek gruplarına girmek için de o bölümde okumak zorundasınız. Yani kişi sözelcidir, sayısalcının okuyabileceği bölümde okuyamaz. Kişi sayısalcıdır, sözel bölüme girmesi için işte bir takım puanlamaları eksik olur ya da eşit ağırlık denilen hadise var. Yani biz tamam gerçekten e, özel yetenekli, nitelikli, üstün zekalı çocukları keşfedeceğiz. Onlara güzel bir eğitim vereceğiz, onları belirleyeceğiz, toplumun içerisine yerleştirmeye çalışacağız ama sanki o üstün zekalı çocuklar da alacakları eğitimden dolayı normal bir zekalı çocuk haline gelecekmiş gibi bir tereddüt içerisindeyim. Neler söylersiniz?
Evet, e, şimdi eğitim sistemimize baktığımızda eğitim sistemimiz zaten tek düze bir e, yani daha öncesinde, şimdi biraz farklılaştı ama daha öncesini konuşursak sanayi devriminden sonra şöyle bir şey oldu. İşte neye ihtiyacımız vardı? Bizim yetişmiş insan olarak işte e, ustabaşının söylediği şeylere harfiyen yapan kişilere ihtiyacımız vardı. Sanayi devriminden sonra eğitim biraz buraya kaydı gibi oldu. Mesela e, şimdi e, bir fabrikayı düşünelim. Fabrikada bir ustabaşı var. Hı hı. Ustabaşı diyor ki işte şu şöyle yapılacak, herkes aynı şekilde yapıyor. Bu buraya konacak, herkes aynı şekilde yapıyor. Çünkü o fabrikanın işlemesi için. Eğitim sistemimize biraz bakalım. Bunun yansıması var mı? Öğretmen hı hı. kara tahtanın önünde ya da akıllı tahtanın önünde. Çocuklar matematik defteri yetmiş ikinci sayfasını açıyoruz. Üçüncü etkinlik B bendini yapıyoruz. Herkes aynı anda yapıyor. Şimdi Ali sen yap, Veli sen dinle. Yani hep böyle gittiği için aslında aynı yansıma. Şu anda e, çocukların yeteneklerini keşfedebilmek için biz bundan biraz daha kırmamız lazım. Hani e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın en son yaptığı atölyeler sistemi, işte yetenek keşif atölyeleri ya da deney yap atölyeleri gibi atölyelerle aslında biraz kırılmaya başladı. E, öğretmenlerin daha fazla birçok yerde uygulandı ama henüz yeteri kadar e, noktaya ulaşmadı.
Onlar uygulanıyor mu şu anda?
Ama bu konuda şu da var. Sosyal medyayı takip ederseniz e, çok farklı öğretmenler var. Birbirlerine ilham olan, sınıflarını güzelleştiren, işte çocuklarını güzelleştiren, etkinliklerle güzelleştiren, işte hikayeler yazdıran, müzik yaptıran bir sürü öğretmenler var.
Evet.
Aslında burada bir öğretmenlerde de kırılma var, toplumda da kırılma var, e, milli eğitimde de bir kırılma var. Daha iyiye gidiyoruz gibi. Ama bunu da daha fazla arttırmamız lazım. Şimdi üstün zekalı çocuklardan bahsediyoruz, özel yetenekli çocuklardan bahsediyoruz.
Bu çocukların öğretmenleri, Büşra Hocam siz öyle bir şey söylemiştiniz. Öğretmen nasıl olmalı? Aslında her şey öğretmenden geçiyor. Nasıl bir öğretmen ortaya koymalıyız? Çünkü eğitim sisteminiz ne yaparsanız yapın, en iyi sistemi de getirirseniz getiriniz öğretmeniniz kadar.
Evet.
Yani e, gidin Amerika'nın en büyük profesörünü getirin, eğitimin başına koyun ama öğretmeniniz kadarsınız. Öğretmenlere yatırım yapılması gerekiyor. Öğretmenlere bu eğitimlerin verilmesi gerekiyor. Öğretmenlerin ufku açılması.
Öğretmenlerin ekstra kendini de geliştirmesi gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Farklı seminer ve eğitimlerle. Bu, bu eksikliği ben hissediyorum. Çünkü özür dilerim, sadece belli bir eğitim almış olmanın da bir getirisi var. Artık okulların da dışına çıkamıyorsunuz belli bir yaştan sonra ama güçlendirilmesi ve pekiştirilmesi gerekir. En azından psikolojik noktada ciddi bir destek alınması gerekir ki çocuklarla iletişime geçilebilsin. Çünkü bazı öğretmenler maalesef çocuklarla iletişime geçemediği için şiddet unsurları ortaya çıkıyor hocam.
Evet. Biz üstün zekalıların öğretmenlerini şöyle tanımlıyoruz. Hı hı. Üstün zekalıların öğretmeni üstün zekalıyı anlayan, onunla empati yapabilen, onunla ilişkiye yani e, karşılıklı ilişkiye girebilecek bir öğretmen olması gerektiğini söylüyoruz. Bu aslında bütün öğretmenler için geçerli. Yeteneklerini nasıl keşfedersiniz çocukların? Onun ilgi alanına sizin de bilgi sahibi olmanız lazım. Üstün zekalı olmama gerek var mı benim? Hayır. Ama ben üstün zekalılar öğretmeniysem ya da üstün zekalılar öğretmeni boş verin, bir öğretmensem bu çocukların hayatlarını en iyi şekilde bilmeliyim. Evet. Ben öğretmenliğimi, öğretmenlik yaparken çocuklar bir oyun oynuyorsa eve gidiyor o oyunu oynuyordum. Çocuklarından dilinden kullana, e, konuşabilmek için. Yani oyunu çok sevdiğim için, çok vaktim olduğu için değil. Çocuklar bir kitap okuyorsa gidip o kitabı okuyordum. Hı hı. Okumak zorundayım. Yani o kitap pedagojik olarak olumsuz olsa bile o çocuğu kitabı okuyup anlamam lazım, o çocuklarla iki kelime edeyim ya da farklı yönlendirmek için. Şimdi e, biz öğretmene ciddi yatırımlar yapmalıyız. Biz milli eğitim olarak, biz yetişkinler olarak, biz akademisyenler olarak, biz vakıf olarak. Evet. Biz vakıf olarak ciddi yatırımlar yapmaya devam ediyoruz. Öğretmen eğitimleri, veli seminerleri. Çünkü bilinçlendirmek gerçekten çok önemli. Bilinçlendirdiğimde bilinçlenmiş bir toplum e, bu konuda gerekli hassasiyetleri geliştiren toplumdur. E bir de şu var, bilmediğiniz bir şeyi yönetemezsiniz. Üstün zekalılar konusunda hiçbir şey bilmiyorsanız o çocuğu yönetmeniz çok mümkün değil. Sizin bildiğiniz normal çocukla ilgili bir bilgi. Normal çocuk bilgisiyle üstün zekalı çocuğu eğitebilir misiniz? Normal çocuk ne der? Pedagojide şu yaşta şu çocuk şu şu şunu yapmalı. Ama çocuk o yaşta değil, sekiz yaşında mı on beş yaşındaki çocuğun davranışlarını ortaya koyuyor. Mesela Atakan örneği. on yaşında bir çocuk yirmi yaşındaki bir yetişkin gibi konuşuyor. Boş verin, yirmi yaşındaki çocukların birçoğu öyle konuşmuyor. Ama bunu gördüğümüzde çok farklı, çok enteresan geliyor. Hı. Ve onu belki tepelere koyuyoruz, onun narsist kişiliğini belki şey yapıyoruz.
Tek tipleştirmeye çalışıyor sanki eğitim sistemimiz bütün çocukları.
Evet. E, maalesef öyle bir durum var. Ama şu da var. Mümin Sekman'ın çok güzel bir lafı var. Çok tutarım bu lafı. Bilgi dediğimiz şey beş harflidir. Beşte dördü ilgidir.
Biz ilgiliysek bilgiliyiz. İlgi nasıl oluşacak? Çocuğun önüne gitarı koymazsan, piyanoyu koymazsan, hı hı. deney setini koymazsan, matematikle ilgili bir etkinliğe koymazsan ilgi oluşmaz. İlgi oluşmazsa da bilgi oluşmaz. İlgili olmadığımız bir şey hakkında bilgimiz yok. Biz eğitimle ilgiliyiz, eğitimle bilgiliyiz. İlgimiz olduğu için bilgiliyiz. Ama hiçbirimizin mesela opera ile ilgili bir bilgisi yoktur. Çünkü ilgimiz yok. İlk önce ilgi oluşturmamız lazım çocuklara. Bunlar için zengin bir ortam. Bütün çocuklar için çok zengin bir ortam ortaya koymamız lazım. Şans faktörü ancak ve ancak zengin bir ortamla ortaya çıkar. Bu da ne yapması lazım? İşte e, ciddi yatırımlar yapılması lazım. Öğretmen de bunu iyi biliyor, iyi bir şekilde yönlendiriyor olması lazım.
Peki.
Öğretmen yönlendirmediği müddetçe biz belli bir noktaya gelmekte zorlanacağız gibi geliyor.
Peki, öğretmeni de yönlendirecek bir takım mekanizmaların da kurulması, bulunması ve bu noktada gerçekten teşvik edilmesi gerekiyor.